Evet, bugün göçten bahsedeceğiz. İç göç ve dış göç olarak biz iki ayrı göç kavramından bahsediyoruz. Ben bugün dış göçten bahsedeceğim daha çok. Özellikle de son yıllarda çok sayıda yabancı uyruklu öğrencimiz var artık. Bunların okula uyumu Milli Eğitim'in oldukça üzerinde durduğu bir konu. Bizim için de çok önemli. Çünkü çocuklar artık bizim ülkemizin çocukları ve bizim geleceğimiz. Biz göçü kabaca bir ülkeden başka bir ülkeye kalıcı olarak yerleşmek amacıyla yasal veya yasal olmayan yollardan yapılan yolculuk olarak ele alıyoruz. Ve Türkiye şu anda en çok göç alan ülkelerden biri haline gelmiş durumda. Bu üstelik de son derece hızlı bir göç ve savaş bölgesinden gerçekleşen bir göç olduğu için zorlayıcı özelliklere sahip. Göçün kendisi oldukça stresli bir yaşam deneyimi. Göç öncesinde ve göç süresince çok sayıda tehlikeyle karşı karşıya kalıyor insanlar. Çok zorlu yaşam deneyimlerinden bahsedebiliriz bu döneme dair. Travmatik yaşam deneyimleri adını veriyoruz biz bunlara. Temel yaşamsal ihtiyaçlarını gideremedikleri çok uzun savaş yıllarından sonra oldukça yoğun ölüm tehlikesi veya yaralanma tehlikesi yaşadıkları bir göç yolculuğuna çıkıyorlar. Ve göçün sonunda da aslında sahip oldukları pek çok değeri geride bırakmak durumunda kalıyorlar. Bu değerler sadece maddi varlıklar değil, ilişkiler, çocukluğunu bırakıyor yetişkinler açısından bakıldığında. Yaşlılar çoğunlukla geride kalanlar olmak zorunda kalıyorlar. Pek çok sevdiklerini kaybediyorlar. Ve bunları biz göç stresi olarak ele alıyoruz. Ama bununla bitmiyor yaşanılanlar. Bir de göç sonrası yaşam güçlükleri var sonrasında. Ayrımcılık, geride kalanlar için endişe etme, iş bulma stresi, sağlık ve sosyal hizmetlere erişim zorlukları, dilinin ve kültürünün başka olduğu bir ülkeye uyum sağlamanın yarattığı zorluklar, alfabenin bile farklı olduğu bir şehirde yolunu, yönünü ve işte gerekli ihtiyaçlarını sağlamaya yönelik zorluklar bunların arasında sayılabilir. Göçün başlatıcısı olan etmenler çoğunlukla ya ağır ekonomik koşullar ya da işte terör eylemleri, çatışma veya iç savaş gibi sorunlardan kaynaklanıyor. Ve Bu hem durumsal hem de çok boyutlu bir kriz durumunu bize düşündürüyor. Kişilerin teröre yönelik geliştirdikleri tepkiler çeşitli faktörlere bağlı. İlk dersten beri söylediğimiz üzere. Ama bu kadar kompleks bir kriz durumu olduğunda hemen herkes ciddi olarak yara alıyor. Bazen özellikle kişiler üç temel grupta değerlendirilebilir bu anlamda. Eğer tüm bunlar fiziksel olarak çok uzakta gerçekleştiyse çok daha az. Ama yakınlaştıkça ve yakınları sembolik değerleri veya ilişkisel değerleri etkiledikçe çok daha ağır travmatik sonuçlara yol açabiliyor. Biz göç sonucunda yaşanan kayıpları ayrılık, stres, travma olarak dört boyutta incelediğimizde bunlardan çıkışta sosyal destek, baş etme ve davranışsal çıktılara odaklanıyoruz. Okul bunların neresinde? Şimdi birazcık ondan bahsedeceğiz. Okullar göçmenler için en önemli sığınaklardan biri, özellikle de çocuklar açısından. Çünkü okula gidebilen göçmen çocuklar aslında bizim en çok istediğimiz çocuklar. Maalesef o göçmen çocukların biz ülkemizde 1/3'ünün okula gelemediğini biliyoruz. Ama okula gelebilenler pek çok sorun yaşasalar bile aslında çok daha korunaklı bir konumda devam ediyorlar yaşamaya. Türkiye bu anlamda çok sayıda, yani 3-4 milyona yakın bir göçmen nüfusa ev sahipliği ediyor ve bunlardan neredeyse 2 milyona yakın öğrenci var. Giderek de sayı artıyor. Sadece son birkaç yılda ülkemizde doğan çocuk sayısı 500 bin ve bunlar öğrenci olarak okullarımızda kendilerine yer bulacaklar. Ve okulların ve öğretmenlerin onların hayatına dokunmak için belli becerileri geliştirmesi gerekiyor. Çünkü anne babalardan sonra öğretmenler gelir ve okulların ve öğretmenlerin onların travma sonrası göç, travmatik bir yaşantı sonrası göç sonrası uyumuna ciddi bir katkısı bulunmaktadır. Şimdi okullar neden sığınak? Çünkü normalliği temsil eder okullar. Okula gidebilen öğrenciler, gidebilen çocuklar kendilerini şanslı hissederler. Göç ettiği bir ülkede bir okulun parçası olabilmek o çocuğa kendisini o ülkenin bir parçası olmak için de bir fırsat olarak hissettirir.
Okulda bulunmak, etkinliklere katılmak ihtiyaçlarını daha kolay iletebilmelerini sağlar. Pedagojik farkındalığı yüksek olan yetişkinlerle bir arada olmaları onların ihtiyaçlarını daha kolay gözlememizi sağlar. Unutmamak lazım ki travma sonrası stres bozukluğu özellikle göç eden gruplarda çok yaygın. Üzerine bir de göç sonrası yaşam güçlükleri bindiği zaman evdeki yetişkinler pek çok zaman zaten o çocukların bazı ihtiyaçlarını göremeyecek kadar bunalmış ve zorluklarla mücadele ediyor halde oluyorlar. Bu da o çocukların daha yalnız ve daha çaresiz hissetmelerine sebep olabiliyor. Çocukların oyun ve diğer okul etkinliklerine katılması, özellikle afet dönemlerinde çok ihtiyaç duydukları süreklilik, değişmezlik ve normallik hissinin oluşmasına sebep olur. Şimdi daha önceki derslerde hep kriz öncesine dönmekten bahsettik. Şimdi bu çocuklar açısından kriz öncesine dönmek diye bir şey söz konusu değil, artık aynı ülkede bile değiller. Ama bir okula devam etmek onlar için normallik, değişmezlik sağladığında artık bu onların yeni normali haline geliyor. Yeni bir hayat, yeni bir normal oluşturmalarına katkı sağlıyoruz biz. Unutmamamız lazım, öğretmenler sadece çocukları eğitmek ve onlara belli bilgi becerileri kazandırmak için yoklar. Aynı zamanda onların mutlu ve sağlıklı büyümelerine de yardımcı olacak bir gelişme ortamı sağlıyorlar okullarda. O yüzden zaten hiçbir şey yüz yüze eğitimin yerini tutamıyor. Hiçbir şey okulların boşluğunu dolduramıyor. Alternatifi yok. Ve bu öğrenciler, göçle gelen öğrencilerin de bunları hissetmeye ihtiyaçları var. Çocuklarla daha çok birlikte oldukları için öğretmenler onların ihtiyaçlarını daha hızlı fark edebiliyorlar. Hangi verinin, hangi bilginin neye işaret ettiğini daha rahat yordayabiliyorlar. Ve öğretmenlerin yardımıyla daha ileri düzeyde psikolojik yardıma ihtiyacı olan çocukları kolayca belirleme ve onlara destek olma şansımız olabiliyor. Şimdi okullarda öğretmenlerin öğrencilere neden bunları yaşadıklarını anlatma konusunda destek verme şansı çok yüksek. Sınıfta biraz önce de söylediğim gibi sıcak ve destekleyici bir ortam yarattıkları zaman ve özel iletişim teknikleri kullandıkları zaman öğrencilerin okula aidiyetleri çok hızlı artacaktır ve öğrenciler kendilerini ifade etme konusunda son derece istekli olacaklardır. Burada dikkat edilmesi gereken o öğretmenlerin bir psikoterapist veya bir psikolojik danışma görevi üstlenmelerinin gerekmediğini aklımızda tutmalıyız. Öğretmenler öğrencilere sıcak bir pedagojik destek verebilecek durumdalar. Ama travmatik deneyimleri ağır öğrencileri psikolojik danışma servisine yönlendirmeleri gerekiyor. Travmatik olaya ilişkin yaşantıları hakkında kendilerini ifade edebilmeleri, okul ortamının onlara yardımcı öğelere sahip olması amaçlanıyor. Bunun için de Yetkin iletişim kuran gruplarla temas etmelerini sağlamamız gerekiyor bu öğrencilerin. Peki okulda neler yapabiliriz? Daha özel olarak konuşacak olursak. Şimdi yeni gelen gruplar için dil, alfabe, kültür o kadar farklı ki ve bilmedikleri bir yerde aslında sudan çıkmış balığa dönüyorlar. Ve bundan dolayı yeni göçmenlerin ilk etapta kendi dillerine ve kültürlerine uygun şekilde desteklenmesi çok ciddi bir öneme sahip. Bizim okullarımızda da bu anlamda aslında Arapça bilen tercümanlar görevlendiriliyor. Çünkü hem velilerin okulla olan ilişkisinin sağlanması hem de öğrencilerin kendini ifade edebilmesi için buna ihtiyaçları var. Bu nedenle öncelikle bu çocukların göç etmeden önce ve göç sırasında yaşadıkları travmatik durumlar çözülmeli. Özellikle barınma, ısınma, giyinme ve daha insani şartlarda yaşamalarını sağlayacak imkanlar tanınmalı. Ve sonrasında ülkemize uyum sağlayabilecekleri çalışmaların yapılması gerekiyor. Ayrımcılık ve sosyal dışlama ile karşılaşmamaları için de yine çalışmalar yapılması gerekiyor. Çünkü bazen son derece açık ve şiddet içeren ayrımcılığa maruz kalabiliyor bu öğrenciler. Bazen de aslında son derece iyi niyetli verilen bazı tepkiler ayrımcılık içerebiliyor. Bunlardan koruyabilmek için hem göçle gelen öğrencilerin hem de yerli öğrencilerin bilinçlenmesi son derece kritik bir öneme sahip. Çünkü yapılan pek çok çalışma var bununla ilgili ve çocuğun zihinsel ve ruhsal sağlığını etkileyen faktörlerden biri, en önemlilerinden biri göç sonrası yerleşilen yerde ve okulda ayrımcılıkla ve sosyal dışlanmayla karşılaşıp karşılaşılmaması. Bazen bizim çocuklarımız, bizim okullarımızda da göçmen çocuklarımız bu tarz ayrımcılıklara maruz kalabiliyorlar. Farklı kültürlerden gelen öğrencileri ve aileleriyle çalışırken dikkat etmemiz gereken noktalar var. Bunlardan biri kıyafet, dil, bir diğeri cinsiyet, yaş ve güç, dokunma ve davranış ritüelleri, inançlar ve dini ritüellere dair bilgi sahibi olmak ve bunları fark etmek lazım. Yardıma hazırlanırken durum hakkında bilmek istediklerimizi böyle bir düşünecek olursak, yardım edeceğim insanlar kimler? Kültürel kökenleri nedir? İzlemem gereken davranış kuralları ve gelenekleri var mı? Ne kadar zamandır seyahat ediyorlar? Yaşadıkları çatışma hakkında ben ne biliyorum? Yani ben buraya gelene kadar, bu okula gelene kadar bir çocuk ne yaşadı acaba? Ne gibi hizmetler alıyorlar?
Temel ihtiyaçları karşılanıyor mu? Maslow'un hiyerarşisini hatırlayın lütfen. Temel ihtiyaçlarımızın karşılanması gerekiyor ki biz bir üst aşamaya geçebilelim. Neydi bu temel ihtiyaçlar? Temel fiziksel ihtiyaçlarda ilk basamak, sonra güvenlik ihtiyacıydı. Ondan sonra diğerleri geliyor. Ve eğer bir ekiple çalışıyorsam yardım için nasıl organize olmalıyım? Şimdi, mülteci gruplarla karşılaştığımızda bakmamız gereken noktaların başında neye ihtiyaçları var sorusu geliyor. Yine Maslow'un hiyerarşisinden yola çıkacağız burada. İlk basamaktan yukarıya doğru gideceğiz. Hasta, yaralı olan var mı? Kimsesiz çocuk veya kimsesiz ergen var mı? Ülkemizdeki çocukların pek çoğunun ebeveynleriyle yaşamadığını, işte bazen hatta işte bir komşuyla ülke değiştirdiğini biliyoruz. Onlar bu nasıl yaşıyorlar? Nasıl bir sıcak ortam var mı? Sevgi alabiliyorlar mı? Bunları da takip etmemiz gerekiyor. Bireylerin kriz tepkileri farklı olabilir, kültürel farklılıklar olabilir burada. Ne gibi ciddi duygusal tepkiler görülüyor? Ülkemizde bile bunu gözlemleyebiliriz. Bazı bölgelerimizde örneğin yas evleri vardır, işte ağıtlar yakılır. Bazı bölgelerimizde daha sessiz bir şekilde yas tutulur. Bölgesel ve kültürel farklılıklar bizim acımızı nasıl ifade ettiğimizi belirler. Acımızın yoğunluğu kültürden bağımsızdır. İşte kayıp karşısında hepimizin canı yanar. Ama canımızın yandığını nasıl ifade ettiğimiz kültürle çok ilişkilidir. Bazı kültürlerde örneğin son derece düz durmak ve duygularını göstermemek vardır. Bazılarında ise çok fazla çığlık atmak vardır. Hangisini tercih ettiğimiz bizim nasıl bir kültürde büyüdüğümüzle ilişkili. Ama birini tercih eden diğerinden daha farklı değil ve o kişiler biri acı çekiyorken diğeri acı çekmiyor değil. Bizden farklı olabilir acısını ifade etme biçimi veya ihtiyaçlarını ifade etme biçimi. Onu anlamaya odaklanmamız gerekiyor burada. Şimdi farklı kültürlerden gelen öğrenci ve aileleriyle ilgilenirken belli kodları göz önünde bulundurmamız çok önemli. Bu kendimizi değiştirmek, kendi özelliklerimizden vazgeçmek anlamına gelmiyor. Ama yardım veren taraf olarak yardım alan tarafın ihtiyaçlarını gözetmemiz gerekiyor. Kıyafet, krizden etkilenen kişilerin gelenekleri gereği belli biçimde giyinme ihtiyacı var mı? Örneğin biliyoruz ki Avrupa'daki pek çok ülkede yaz kıyafeti siyahtır. Siyah giyer insanlar. Oraya pembe bir elbiseyle gitseniz bu hoş olmaz. Onları rencide eden bir tür davranış olabilir. Ülkemizde örneğin bu kadar katı bir renk kodu yok ama bizim ülkemizde de farklı kodlar var. Başka ülkelerde başka kodlar var. Hangi kültürel kod ile çalışıyorsak, hangi kültürel koda sahip Bireye yardım veriyorsak onun kodlarına uyumlu bir şekilde hareket etmemiz oldukça önemli. Dil, bu insanlar nasıl selamlaşıyor? Selamlaşmak için hangi kelimeleri kullanıyorlar? Hangi beden dilini kullanıyorlar? Hangi ritüelleri kullanıyorlar? İşte dizilerde bile işte Japonların eğilerek selam vermesi gibi bazı özellikler vardır ama bu kadar basit ve şey değildir aslında. Buna dikkat etmek son derece önemli. Çünkü bizim amacımız o kişinin bize güvenmesini ve bizim yardımımızı alabilmesini sağlamak. Onun hiçbir sahip olduğu değere, hiçbir kültürel özelliğe özen göstermezsek aslında ona saygısız, ona saygı duymuyoruz gibi bunu algılayabilir ve tamamen içine kapanabilir ve bizim ona ulaşmamız daha da zor olacaktır. Cinsiyet, yaş, güç yine kültürel olarak çok ciddi farklılıklara sahip kavramlar. Örneğin krizden etkilenmiş kadınlarla sadece kadınlar mı iletişime geçecek? Çok kültüre dayalı bir soru. Kiminle iletişime geçmeliyim? Ailenin reisiyle mi yoksa bir topluluğun reisiyle mi iletişime geçmeliyim? Nasıl davranmalıyım? Elimi uzatmalı mıyım, uzatmamalı mıyım? Ne yapmalıyım bunlarla ilgili bilgi sahibi olmam gerekiyor. Bütün bu soruların cevabını verirken doğru bilgileri toplamalıyım ve net bir dil kullanmalıyım. Daha önceki haftalarda da, derslerde de konuştuk. Aktif bir iletişim ağı oluşturmalıyım ve kimlere yardım edeceğim konusunda aklım net olmalı. Göçmen çocuklarla çalışırken aklımızdan çıkarmamamız gereken son nokta ise dil engeli. Bazen bu çocukların Türkçe konuşabiliyor olması bizi yanıltıyor. Oysa yabancı bir dilde eğitim gördüklerini aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Burada belki de daha etkin bir empati yapabilmek için kendimizden yola çıkmamız çok daha makul olacaktır. Dil engeli sadece eğitime erişimi engellemiyor. Aynı zamanda zaten sağlık, sosyal yardım gibi pek çok farklı konuda engel teşkil ediyor. Ama özellikle çocuklarda ve gençlerde okulda izole bir şekilde yalnızlaşmalarına, klikler oluşturmalarına sebep olabiliyor. Yapılan bütün çalışmalar gösteriyor ki göçmen çocuklarla yerli çocuklar arasında şiddete yönelim açısından büyük bir farklılık yok. Eğer gettolaşmadılarsa ve izole hale gelmedilerse, dil engeli onların toplumsal uyumunun önünde çok ciddi bir engel olarak yer alıyor. Sığınmacı çocuklar özellikle öğretmenleri ve akranları ile iletişime giremiyor ve kendilerini ifade edemiyorlar. Böyle bir durumda da kendilerini yok sayılmış hissedebiliyorlar ve kendilerini o kurumun, o binanın bir parçası olarak görmüyorlar.
Ve eğitim sürecinin temelinde öğretmen-öğrenci etkileşimi vardır. Her bilgi bir önceki bilginin üstüne inşa edilir. Döngüsel bir şekilde devam eder eğitim süreci. Ve dil engeli bu çocukların aslında eğitim süreçlerini birbirinden koparıyor. Daha belki de okula bile gitmeden önce işte küçük küçük şarkılarla, işte oyunlarla başladığımız öğrenme sürecinde düşünecek olursak rakamların nasıl yazıldığı bile değiştiği zaman biz bütün bunları, pek çok öğrendiğimiz şeyi sıfırlıyoruz ve yeniden yeni bir dilde öğrenmek zorunda kalıyoruz. Bu bilgi, beceri ve tutumların öğrenilmesinde oldukça yavaşlatıcı bir etki ortaya çıkarabiliyor. Buna dikkat etmemiz gerek. Öğrencilerin daha yavaş öğrenmesi, bağlantıları kuramaması, zorlanması son derece normal. Onlara bunları sadece Türkçe'de değil, kendi dillerine de yordayacakları, kendi bilgileri ve kendi hayatlarından bilgilerle birleştirebilecekleri bir fırsat sunmalıyız. Kendi hayatına dokunduramadığı bir bilgiyi öğrencinin benimsemesi ve içselleştirmesi oldukça zordur. Ayrıca akranlarıyla anlaşmakta güçlük çektikleri için sosyalleşemeyeceklerdir. Zaten dil engelinden dolayı eski öğrendikleri sıfırlanmış olan, akranlarıyla da etkileşim kuramamış olan öğrenciler öğrenme faaliyetleri konusunda maalesef geri kalabilirler. Bu da onların yeniden mağdurlaşmasına sebep olur. Üst eğitim kurumlarına geçişte zorluk yaşarlar. Okul terki maalesef çok daha fazla görülür ve bundan dolayı da aslında kendini tekrar eden bir döngüye girer bu gruplar. Bu sadece göçmen çocukların değil, bütün toplumun şanssızlığı olacaktır. Çünkü en büyük risk göçle gelen insanların, yeni insanların bizim insanlarımız olamaması, bizim onların kendi varoluşsal özelliklerini koruyarak bu toplumun parçası olmasını hem onların iyi oluş hali için istiyoruz, hem de toplumsal olarak ülkemizin iyi oluşunun devam etmesi için istiyoruz. Evet, bu hafta göçten bahsettik. Gelecek hafta intihar konusundan bahsedeceğiz. İntihar konusu oldukça zorlayıcı bir konu. Okulların özellikle kendini çaresiz hissedebildiği bir konu. Bazı özel noktaları var. Onlardan bahsedeceğiz sizlerle.